Sizin kalın, bizim kalın, Mektip'te kalın, sağlıklı kalın, Mektip'te kalın. Ben, ben, beni demedi attı, duygulam, duygumu dardım. Beni demedi, beni demedi. Annem, babam, beni demedi. Kartat, kartatalım. Beni, beni demediniz. Beni demediniz. Beni, beni benden, beni benden, beni, beni kim, beni kim depecek? Toprak depecek, toprak. Toprak depecek, toprak depecek beni. Demediniz beni. Annem, babam, kardeşlerim, beni ömrüm, ömrüm dalım, ömrüm dalım. Beni, ben, beni, beni istemediniz. Ağla ağla bittim. Ağla ağla, ağla ağla atamadım. Atamadım, atal. Ağla ağla atamadım. Ağla ağla atamadım, atal, atal. Atan, atan ne demek? Tab, tabaklı, tabaklardan dökülen atamadım. Beni, beni, ben bir gün aldım, ben bir gün aldım, anlamadınız. Ben bir gün aldım, bir gün aldım, bağrını da batmadınız. Bağrını da batmadınız beni. Bağrını da batmadınız beni. E, <clears throat> el oldu, el oldu demedin bana. Get, get ömrüm, get ömrüm, get ömrüm, get ömrüm, get ömrüm bağladı gitti. Bağlayım dokmuş, bağlayım dokmuş, gündüz, gündüzüm dokmuş, gecelerim dokmuş, gecelerim dokmuş, gündüzlerim dokmuş. Beni hiç kimse demedi. Beni hiç kimse demedi ki. Beni hiç kimse demedi ki. <coughs> Beni hiç kimse demedi ki. Demediniz. Git, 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 git. Siz kim? Siz neli tepesi? Neli tepesi? Neli tepesi? Anladın mı? Gitti, gitti, gitti bağlar tepesi, mahla, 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 mahla tepesi, ka, ka, katlar tepesi, tatlar tepesi. Demedin beni, demedin, demedin dünyada. Dünyada bir gün oldun demedin beni. <coughs> Ağlar ağlar bittim. Ağlar ağlar gittim. Ağlar ağlar, ağlar ağlar indim. Ağlar ağlar bittim. Bittim, bittim. Atar aldım, atar, atar. Atar aldım. Atar aldım. Atar aldım. Ben kendimden gittim. Kendimden gittim. Kendimden gittim. Kayboldum. <clears throat> Ittıklan, ıttıklan doğmadı. Ittıklan doğmadı. Ket, ketelerime ıttık doğmadı. Ben bir gün adını anlamadım. Anlamak da istemedin. Ben, ben, ben malım oradaydı. Ben malım oradaydı. Mülklerim oradaydı. Gebermediniz. Geberdiniz. Geberdiniz beni. Tanrım dirilttiniz. Tanrım sizin dirilttiniz beni. Tanrım sizin, sizin dirilttiniz beni. Ama güneşten tab, tab, tabaklama, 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 tabaklama güneş doğmadı. Ağlar ağlar bittim. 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 Bir, sen, sen, ben ciddi dediniz. Bittim. Bittim dünya. Dünya bittim. Bittim dünya. Dünya bittim. Kalp, kalıplara gittim. Kalıplara gittim. Kalıplara gittim. Hiç kimse beni gelmedi. Gelmedi, kalıplara gittim. Mesut olamadım. Bir kez bir kez oldum, mesut olamadım. Bir kez oldum kendime gel, kendime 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 gelip de kendime kendime gelip de kendime gelip de kendi de bilem diyemedim. Met met ben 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 kendimden gittim. Ben kendimden gittim. Dünya dünya helal olsun anladım. Dünya helal olsun anladım. Dünya helal olsun anladım. Beni hiç kimse demedi. Beni hiç kimse hiç kimse demedi beni. Hep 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 bende hep bende tuttu. Tuttu hep bende. Doğ, doğdum gün doğdum gün doğ, doğdum gün doğdum gün kala kundaklara kala kundaklara ka, kala kundaklara kala kundaklara tanımıştım. Doğdum gün doğdum gün kala kundaklara tanımıştım. Hep bende, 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 bende. Tuta bende, günahla bende. Tuta bende, günahla bende. İç, iç sizin günahınız da, iç sizin günahınız da. Sizin günahınız bende.
<coughs> Ben, ben, benim, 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 benim dediklerimi, ben, benim dediklerimi nereden bilirsiniz? Benim dediklerimi nereden bilirsiniz? Nereden bilirsiniz benim dediklerimi? Ata anlat, ata anlat, ata anlat. Ötüldü, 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 ötüldü batım, ötüldü batım dektiydi, dektim, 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 bilimle tıkadıya dektim, dektim, bilimle tıkadıya dektim. Anam, anam babam beni demene bir, ben de demene bilirdin ama öyle oldun, öyle oldun, öyle oldun. Bağlıma, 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 bağlıma bastım, bağlıma bastım, kırktın distele, kırktın distele, öyle oldun, öyle oldun. Net, net gibi de kanın, dağlıklı kanın, net gibi de kanın, bizimle kanın, net gibi.